Bugün 11 Ocak Salı. A1 Capital'den herkese günaydın. Asya hisse senetleri Salı günkü işlemlerde artan enflasyon kaygılarının merkez bankalarının sıkılaşma döngüsüne girmesine gerektireceğine yönelik endişelerle satış ağırlıklı izliyor. Yurt içine dönersek haftanın ilk gününe alımlar ile başlayan ve gün içinde 2071 seviyesine kadar yükselen BIST 100 endeksi kapanışa doğru etkili olan satışları ile geriledi ve günü 0,58 oranı değer kazanımı ile 2045,16 seviyesinde tamamladı. Endeksin günlük grafiklerinde bazı kısa vadeli göstergelerinin aşırı alım seviyelerine yükselmesi sonrasında zayıflıyor olması, saatlik grafiklerde dün kapanışa doğru etkili olan satışlar sonrasında göstergelerde yaşanan bozulma teknik anlamda zayıflık sinyali olarak görüyoruz. Dün kapanışa doğru yaşanan geri çekilme sonrasında bugüne hafif alıcılı başlamasını beklediğimiz endekste 2050 ile 2070 bandını gün içi dirençler olarak takip edeceğiz. 2050 seviyesinin üzerinde kapanış görmedikçe endekse temkinli bakmaya devam edeceğiz. Endekste 2020 ile 2000 seviyelerini ise gün içi destekler olarak verebiliriz. Bugünün gündeminde ise Türkiye'de ödemeler dengesi ve hazine ihalelerinin izleneceği yeni günde yurt dışında Amerika Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın konuşması beklenecek. Bu sabahki manşet haberlere baktığımızda resmi gazetede yayınlanan tebliğe göre şirket ve kurumlar da artık döviz ve altın hesabını TL mevduata dönüştürebilecek. Tüzel kişiler 6 ay veya 1 yıl vadeli TL mevduat hesabı açabilecek. ABD Senatosu Bankacılık Komitesi bugün 18'de Jerome Powell'ın ikinci bir dönem FED Başkanı olmak üzere aday gösterilmesini bir oturumda ele alacak. Öncesinde Powell'ın oturumda yapacağı açılış konuşması kamuoyuyla paylaşıldı. Buna göre Powell araçlarımızı ekonomiyi ve güçlü bir iş gücü piyasasını desteklemek ve yüksek enflasyonun kalıcı hale gelmesini önlemek için kullanacağız ifadelerini kullandı. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.